Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber iki tane tır inceleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. İki tane tır inceleyeceğiz ve denek arabamız da Lotus. Denek araba. Yani bununla tırlara sığıyor mu sığmıyor mu diye bakacağız. Denek araba. Bu demek. İlk önce bir denek arabayı inceleyelim istiyorsanız. Alt kısmı böyle tam, tam gözükmüyor. Tablet tam çekmiyor siyahı. Lotus farları falan böyle. Farları yapılmış. Arkası yapılmamış gibi duruyor ama aslında yapılmış. Bak şuradaki alttakiler şey çok tuhaf. Tam cam ekran. Jantlar çok çok görülmedik jant stili. Güzel bir araba. Şimdi Speed Hauler. Speed Hauler'a tüm arabalar gelmiyor mesela. Benimki Lotus gelebildi. Şimdi tutalım tableti. Yani buna tüm arabalar uymuyor. İlk önce bir arka şeyine bakalım. Ayrı ayrı inceleyemezsiniz. Buradan çıkma yeri yok. Çünkü şurada top var. Speed Hauler. İlk öncelikle önden baktığımızda itiraf edelim şimdi. Bir tane normal insanca bir tıra benziyor. Benziyor. Krom altın kaplama yerleri var buralarda. Tekerlekler şeffaf gibi gözükse de değil ve tekerleklerin şu yandaki şeyler çok hasar görebiliyor. Buradaki şeyler hız şeyleri gibi. Yani sanki çok hızlı gidiyormuş da şöyle şunlar uçuşuyormuş gibi gösteriyor ama öyle bir şey yok. Bunun altı metal mi? Tam anlayamıyorum. Bununki plastik. Yani şimdi kasasında bir tane olay var bak. Buradan açılmaya uygun gibi gösteriyor. Tabii buradan açılmıyor bile. Arkası da gerçek bir tıra benziyor. Tam gözükmüyor ama buradan şuradan bir tane nokta var. O noktayı böyle açıyorsun. Bu yukarı kalkıyor.
Yani olayı bu. Bu yukarı kalkıyor. İkisinden biri, ikisi de yukarı kalkabiliyor. Bu Lotus mesela. Lotus'un içinde ayrıca arabayı çok göstermiyor. Sadece üstten şöyle bakın. Lotus içinde oynayabiliyor. Çok güzel bu. Speedy Hauler'ın kasasının bir de böyle açılması beni yani güzel oldu. Böyle açılması etkiledi beni daha doğrusu. Güzel. Şimdiki tırımız insanı değiştiriyor. Speed şu Lotus burada kalsın, ismine bakacağım. İsmi Fossil Fire. Fossil Fire diye bir tane araç. Kamera tablete sığmıyor. Bir dakika. Speed Hauler zaten tam sığıyor ama bu Speed Hauler'dan da bayağı uzun. Kafa kısmı falan var ya. Yani bu artık büyük bir tır. Bu küçük, hatta beklediğimden küçük çıktı kutudan. Ağzı açılıp kapanabiliyor bu dinozorun. Yani pardon. İşte şuraya bastırınca ağzı açılıyor. Nam nam nam. Ayrıca ağzı şuradan çıkabiliyordu. Aynen. Ağzı çıkabiliyor da böyle. Böyle de olabiliyor. Lan bu ne? İçte beyaz bir şey var. Bir dakika ben onu çıkarayım. Çıkmıyor da içte bembeyaz bir şey var. Ha çıktı. Tamamdır, çıktı. Bak abi. Bu resmen uçlu kalemden çıkan silgilermiş. Neyse içini inceleyelim. Burada yine insanca. Bu ne abi? Motor mu bu? Bak. Direksiyon. Şunları gördüğünde insanca da. Şöyle bak insanca. Bu ne? Kafatasını ayrı inceleyelim. Kafatasında şöyle dişler var. Plastik kafatası her an kırılabilir. Boyası çok güzel. Yani ben mi yanlış şey yapıyorum? Boyası aşırı mı güzel? Yani elde çok güzel pamuklu gibi bir hissiyat uyandırıyor. Gözlerini boyama yapmamışlar, kazmışlar. Bunun delikleri benim parmağım kadar. Şurada yine insancı şeyler var. Yani insancılla şeyin karışımı. Bu arada şuradaki dişler var. Şurada. Şuradaki şeylere geçiyor.
Şimdi takması da çıkarması da bir zor ha. Ben bunu kırıldı sanmıştım. Anım da şöyle. Geçip ilerletebilirsiniz istiyorsanız ama anımı dinlemek istiyorsanız kalın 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 kalın. Vazgeçtim, sakın ilerletmeyin. Kalın. Tamam. Hatta ben bunu kutuya koydum. Tamam mı? Bunun başı çıkmış. Bu ne? Ne oldu? Dedim, ondan sonra bir dişleri gördüm, bir rahatladım. Oh be dedim. Meğersem o çıkma özelliğiymiş ve böyle yapabiliyorum. Bunun da bu şey çıkmıyor. Ayrı değil yani. Bak. Lotus'umuz. İlk önce bir şey mi inceleyelim hatta? Tamam. Yandaki desenler dinozor ya da kertenkele gibi. Şurada bir tane Hot Wheels yazıyor. Farklı bir boyama yapmışlar yalnız. Yani şura. He, yani şu kısımlar şunla şu ayrı. Bu böyle metal demir gibi bir şey değil. Altı da öyle. Şu kısmı sadece. Bunun gibi. Yoksa şu kısım şöyle farklı bir boyama yapmışlar. Neyse. İçi açılıyor ya. Bak buradan çıkmıyor. En fazla şu kadar açılıyor. Bayağı bir açılıyor. Bayağı uzun. İçten şöyle gözüküyor. Dur hatta böyle değil. Şöyle. İçini böyle çekince Jurassic Park şey ne benziyor. Güzel. Lotus koyalım hemen. İçini inceleyelim. İçinde şöyle tırtıklar var. Yaprak gibi şeyler koymuşlar. Lotus'umuzu koyuyoruz. Yani böyle kesinlikle sığmıyor. Senin böyle yapman lazım. Lotus koyuldu. Lotus oynuyor da yani şu yapraklı kısma şöyle gidebiliyor. Öbür türlü arkadan oynamıyor. Arkadan görünüş tamamen şöyle. Araba içine girdiğinde şöyle. Güzel yani. İki tırımız da şöyle. Bu daha uzun. Aslında bu videoda 3 tane şey kullandık he. Lotus, teşekkürler. Denek arabamız oldun. Nazar çıktı. Denek arabası Lotus'lu. Güzeldi. Yine böyle iki tane yani ebat karşılaştırması yapmayı unuttuk. Bir dakika, ebat karşılaştırması. Bakalım.
Hangisi daha uzun? Kazandı. Dinozor kazandı. Hangisi daha güzel böyle, yani böyle bir fresh havası var. Bu kazandı. Bunun tuhaflıklar bunda var. Bununla da berabere. Yani 3 şeydi, 4 müydü 3 müydü? Berabere bitti. Hemen hemen aynı. Sadece bozukluğun uzun fark var. Görüşmek üzere. Ama böyle şeyler gelecek yani. Lotus denek arabamız olmayacak hep.